Şivekar buldu kendi arayışında bir karşılık bulunduğunu. Ya Yusuf? Peki Hüsnü Yusuf bulunmak istiyor muydu? Harikulade bir bahçede cinlerin arasında geçmişti günleri. Öğrenmişti cinlerden yüzlerce hüner. İnsanlar arasında kalsaydı eğer, hükmetmek ve itaat etmekten başka bir alanda Yusuf'a rahat vermezdi onlar. Gülünç özlemleri insanların, sinir bozucu tedirginlikle ve derinlik karşısında gösterdikleri şiddetli ve tamamen man kafa tepki. Bütün bunlar Hüsnü Yusuf için bezgin bir hayat demekti. Kalkıp, çıkıp, uzaklaşıp insanların dünyasından Yusuf'un mahremiyetine kadar uzanan bu pejmürde kız da neyin nesi? Önce halinden ona hiçbir şey söylemedi, bıraktı, konuşsun şivekar. Aman Allah'ım! Şivekar konuştukça Yusuf'un her yanına oklar saplandı sanki. Dertli gönül neymiş? Gönüle dert neden düşermiş? Nasıl olurmuş göze almak gözlerden ötesini? Yağmadan, çapuldan, hazıra konmaktan uzak, akları, karaları, bütün renkleri esirgeyip, esirgenmeyi hak etmek ve dönememek evrende arındırıcı, itimada şayan bir rüzgar gibi. Hayret ki cinler bu kızı kaçırmamış, bu fevkalade gönlüyle. Şivekarı dinledikten sonra Yusuf ancak anlayabildi kendi başına neler geldiğini. Sonra açarken uzun uzun halini kıza, sanki ona bir şeyler iade etti. Bir Yusuf, bir şivekar. Anlamı yoktu artık hayatlarının. Çabuk anladılar ki armağanmış yaşadıkları. Verilmeyi beklemişler birbirlerine. İki insan diyelim isterseniz artık onlara. Bizler de başvuralım tarihin ve tabiatın güç yetiremediği o ifadeye.